Merhaba sevgili yengeçler ve yükselen burcu yengeç olanlar. yirmi beş Kasım bir Aralık haftalık yorumlarımıza hoş geldiniz. Sevgili yengeçler, Güneş Yay burcunda yolculuğunu devam ettiriyor. Haftanın ilk günlerinde Ay Terazi burcunda olacak. Biraz daha enerjimizi özel hayatımıza, evimize, ailevi konulara, ebeveynlerle olan ilişkilerimize daha fazla yönlendirebiliriz. Mars Aslan'da, Güneşle Mars arasında üçgen açı var haftanın genelinde. İş konuları, para konularında aslında hareketlilik var. E, mesleki konularda daha özgüvenli, daha cesur adımlar atabilirsiniz. Bununla birlikte Merkür Yay burcunda gerilemeye başlıyor. Ve yirmi altı Kasım'dan itibaren on beş Aralık'a kadar Merkür geri harekette olacak. Bu ne demek biliyorsunuz, Merkür gerilerken biraz da hani günlük hayatımızın temposu yavaşlayabiliyor. Bu bizim için fırsatlar da doğurabilir. E, rutinler içerisinde, günlük hayatımızın o koşturmacası içerisinde fark edemediğimiz detayları Merkür retrolarında fark edebiliriz. E, bu da onları düzeltme, kontrol etme imkanı verebilir bize. Özellikle çalışma ortamlarınızda, mesleki konularda, öğrenciyseniz eğitimle ilgili konularda biraz hani bir şeyleri tekrar etmeniz, kontrol etmeniz, yarım kalan işleri tamamlamanız mümkün. Tabii ki çalışma ortamlarınızda zaman zaman yavaşlamalar, bazı anlaşmazlıklar, iletişim sorunları olabilir. Bu mümkündür. O anlamda temkinli olmakta fayda var. Ve hafta sonu bir Aralık'ta dokuz derece Yay burcunda yeni ay doğuyor. Bu yeni ay iş ve mesleki konularda size yeni pencereler açabilir. Bununla birlikte günlük hayatınıza da biraz ışık tutan bir yeni ay, yeni alışkanlıklar, bir spora başlamak, yaşadığınız ortamları düzenlemek, sağlıkla ilgili adımlar atmanız, diyete başlamanız, evcil hayvanlarınızla ilgili bazı kararlar vermeniz, yani bunlar günlük hayatınızın genel düzeninize aslında dikkat çekiyor ve buralarda bazı tabii ki yenilikler olabilir. Yeni ay ile ilgili detaylı bir video hazırladım. Demet Baltacı YouTube kanalımda izleyebilirsiniz. Hepinize sağlıklı ve güzel bir hafta diliyorum. Hoşça kalın.